Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bir soru önergesine verdiği yanıtta çalışan maaşlarından yapılan kesintilerle oluşturulan işsizlik sigortası fonunun yüzde sekizinin işsizlere ödendiğini açıkladı. İşsizlik sigortası fonunda biriken paranın kalan yüzde doksan ikisi ile ilgili dev proje ise ilk kez Heberler Haber Ajansı ortaya çıkardı. Fonda biriken paranın kalan yüzde doksan ikisi ile TOKİ işsizlik konutları projesine başlıyor. İşsizlik sigortasına hak kazanan işsizler alacakları işsizlik ödeneği karşılığında bu konutların inşaatında çalıştırılarak istihdam edilmiş olacak. Böylece işsizlikleri sona erecek.
İşsizlik sigortası fonundaki biriken paranın sadece yüzde sekizinin işsizlere dağıtıldığının öğrenilmesinin ardından başlayan tartışmalar TOKİ İşsizlik Konutları projesiyle son buldu. İşsizlik fonunda biriken paranın kalan yüzde doksan ikisiyle yapılacak ve tamamı lüks konutlardan oluşacak yeni konut projesinde çalışacak işsizlerin ayrıca bu lüks konutlara özenerek inşaat bittiğinde daha çabuk iş bulmaya motive olmaları bekleniyor. Projenin bu iki yönlü faydası tüm tarafları memnun ediyor.